Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Hamachi'de nasıl ağ kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bu Tunan'la çektiğimiz bir video vardı, onu daha yayınlamadım, yayınlayacağım onu. İkinci videomuz. Arkadaşlar öncelikle şimdi bir tane indirdiniz, hiç hesap oluşturmadınız. Önce gidiyorsunuz şimdi. Giriyorsunuz. Bir saniye arkadaşlar, şuraya hemen yazalım. Şöyle Hotmail hesabı aç. Arkadaşlar buraya böyle yazıyorsunuz. Böyle giriyorsunuz. Girsin. İnternetim yavaş. Arkadaşlar ondan sonra böyle hesap oluştur bölümü geliyor. Burayı dolduruyorsunuz. Arkadaşlar burayı doldurduktan sonra ondan sonra burada işte oturum aç hesabı var. Oraya görüyorsunuz. Burada ne yaptıysanız aynısını oraya yazıyorsunuz. Şifrenizi yapıyorsunuz. Evet diyorsunuz ve arkadaşlar ondan sonra bir kişiyle oynayacaksınız arkadaşınızla. Öncelikle o kişinin şöyle bir şey yapması gerekiyor. Yeni bir ağ oluştur diyecek. Buraya mesela diyecek ki oyun günlüğü. Buraya böyle yazacak. Şifreye 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 oluştur diyeceğiz. Oyun günlüğü S. Arkadaşlar bunu deneyeceğiz şimdi. Mesela burada oyun günlüğü S. Ben bunu açtım şimdi. Arkadaşlar şimdi arkadaşınızın buna girmesi için Minecraft'ta. Şimdi ben Minecraft'ı da açayım bir saniye. Ben videoyu durdururum arkadaşlar. Minecraft açıp hemen geliyorum. Arkadaşlar Minecraft açılıyor. Hemen açıl. Ya arkadaşlar Minecraft'ta arada böyle yanıt vermiyor diyor, açılmıyor falan. Arkadaşlar neyse işte gireceksiniz bir tane oyuna. Tek oyunculudan. Açan kişi ama. Ondan sonra hemen oraya girdikten sonra şunu yapacak. Yerel ağda paylaş. Arkadaşlar ondan sonra onun bir kodu olacak. O kodu alıp arkadaş buradan böyle tıklayacak. Mesela IPv4 adreslerini kopyala. Ondan sonra bunu böyle yazacak. O kodu size söyleyecek. Siz de o kodun şunu kopyalayacaksınız ama IPv4. Bunu da siz arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir saniye. Az önce anlattım arkadaşlar. Şimdi böyle gerçek halinde göstereceğim.
İnşallah açar bu yarına. Arkadaşlar, siz şimdi giriyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. IPv4 adresinizi kopyalıyorsunuz. Arkadaşınız şöyle yapıyor. Seyirci mi, macera mı, hayatta kalma diyorsunuz diye mesela bunun bir yerel dünyasında şey yaptınız. Mesela şimdi bu ne? Pardon arkadaşlar. T 50 565 değil mi arkadaşlar? Şimdi bu bizim portumuz. Ya klavyem gitti geldi bu arada. Bu şimdi bizim portumuz. Arkadaşlar, ondan sonra siz bu arkadaşınız hiçbir şey yapmıyor. Ondan sonra siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Siz şimdi diyelim ilk Minecraft'ınızı açtınız. Buraya geliyorsunuz. Şöyle IPv4 adresinizi kopyalıyorsunuz. CTRL V yaptığınız zaman buraya geliyor. Mesela şimdi bizim neydi? 50565 değil mi? Şu 190'ı siliyorsunuz. 50565 yapıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ben de çözümlenemiyor dedi. Neden? Çünkü ağı ben kurdum. Eğer ben kurmasaydım büyük ihtimalle olurdu. Zaten bunun açıklayıcı bir videosu daha gelecek. Bunu da ben Tuna'yla birlikte çekeceğim ve oyunun açılmasını da yapacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim burada yaptık. Burada Tuna'nın bağlantısı yok herhalde, açık değil. Açık olsaydı büyük ihtimalle yapardık. Gösterirdim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Castle Gamer görüşürüz. Bay bay.